Selanik'ten hepinize merhaba. Bir markete geldim. Burası Selanik'teki en ucuzcu marketlerden biri. Gerçi ambalajları <laughs> gördüğünüzde pek öyle gibi gözükmeyecek size ama aslında e, bu bayağı hani, e, hesaplı bir line. Yani ne gibi diyebilirim? Böyle Migros'la e, Migros'la Şok arası, Migros'la Şok arası bir market olduğunu söyleyebilirim ama bir makro değil mesela. Beraber bakalım fiyatlara. Ekmek sıfır virgül altmış dokuz. Bugün itibariyle avro otuz üç T L. Ee, işte tabii ambalajlı e, üretilmiş, özel üretilmiş bir ekmek bu bu arada. Baktığınızda yirmi T L gibi bir şeye denk geliyor. Ama bunu böyle değil, Yunanistan'daki geçim oranları ve asgari ücretle kıyaslamamız lazım. Şimdi birlikte o hesabı yapacağız zaten. Mesela tavuğa bakalım. üç altmış dokuz e, tavuk. Bütün olarak aldığınızda üç doksan dokuz şöyle. Yani demek ki bir bütün tavuk, bir ekmek, öyle bir paket yapacak olursak tamamını on on beş euro toplam fiyatı alabiliyoruz gibi gözüküyor. Bir deneyeceğiz şimdi. Şurada kıyma var, ona da bakalım. Evet, kıymanın fiyatı da dört doksan dokuz, beş avroya inmiş. Gayet iyi paketlenmiş. Burada da aynı şekilde kırmızı et ürünleri var. En pahalısı on iki kırk beş avro, on bir doksan beş avro. Şimdi deneyelim bakalım. Ee, kıyma, tavuk, süt, süt ürünleri, peynir e, üzerinden bir sepet aşağı yukarı bize ne kadara mal olacak bir görelim. Bakın bunlar tavuk ürünleri yedi doksan beş ile yedi yetmiş beş arasında, yedi yüz gramları değişiyor. yedi avroya e, şöyle kilosunu alabilirsiniz tavuğun. dokuz yüz on avro e, Yunanistan'da asgari ücret. Yani dokuz yüz on avronun binde birlikle binde beşlik arasında rakamlarına burada hem beyaz et alabilirsiniz hem de kırmızı et alabilirsiniz. Size şöyle kıyma fiyatlarını da göstereyim. E, bu arada bunlar da yine et ürünleri. Bakın dört on dokuza, üç elli dokuza bunlardan da alabilirsiniz. Gelelim kıyma reyonuna. Kırmızı et. yedi on üç en hesaplısı. Kilosunu yedi on üç avroya alabilirsiniz. Şöyle yapacaksınız. dokuz yüz on avro asgari ücret, yedi on üçe bir kilo kıyma alabiliyorsunuz. Türkiye'de asgari ücret on bir bin dört yüz elli iken bir kilo kıyma da altı yüz civarındaydı. Bu hesapla baktığımızda Yunanistan'da kırmızı eti asgari ücretin binde biri Rakamını alabilirken Türkiye'de yüzde bir ile beş arası bir rakama, yani neredeyse on katı bir fark var. Dünyada gıda ucuzlarken Türkiye'de gıda sürekli artıyor. İsterseniz bir de süt ürünlerine bakalım.
İlerliyoruz marketin içerisinde. Süt ürünleri reyonu arkamda. Şöyle göstereyim. Bir de oradaki süt, e, yumurta ve peynir fiyatlarına bakalım beraber. Bakın peynirler burada. Bunlar e, beyaz peynirler. Yunanlar tabii feta diyorlar ona ve dünyaca da meşhur bir peynir aslına bakarsanız. E, burada yoğurt var, cacık ürünleri. Şöyle geçelim. Keçi peyniri var, feta peyniri var, beyaz peynir yani. Şöyle bakalım. Gene yedi avroya, sekiz avroya farklı kalitelerde peynir alabilirsiniz burada. yedi avro desek yani en iyi peynirlerinden biri bu ekranda gördüğümüz. Şöyle feta iyi bir marka, öyle söyleyeyim size. Gayet kullanılan bir marka Yunan e, sofralarında. Ha, bakın daha da hesaplısı var. sekiz yüz gramı beş otuz beş, altı altmış dokuz avro şöyle. Gene dokuz yüz on avro Yunanistan'da asgari ücret. Ee, gene binde bir ile binde beşi rakamlarına beyaz peynir alınabiliyor. Süte gidelim. Bunlar da süt fiyatları. Şöyle bakalım. Evet, bir avro. bir avro. Sütün bir litresi. Şöyle göstereyim. Ve gayet kaliteli organik bir süt gösteriyorum şu anda. dokuz yüz on avro. Tekrar edeyim, asgari ücret Yunanistan'da dokuz yüz on avronun yine binde biri neredeyse, daha da düşüğü bir etiketle bir litre süt alabiliyorsunuz. Türkiye'deki rakamları siz benden daha iyi biliyorsunuzdur muhakkak. on bir bin dört yüz elliden düşünün asgari ücreti. Çünkü henüz yeni asgari ücret üzerinden etiketlere zam gelmedi. Mecburen gelecek Türkiye'de malumunuz. Ee, bir de ekmeğe bakalım gelin beraber. Şöyle. Pastörize süt reyonu. Ee, bir de buna bakalım. Bu az önce gösterdiğim organik sütlerden çok daha hesaplı tabii. Şöyle göstereyim. Bakın sıfır yetmiş dokuz avro litre fiyatı pastörize süt. Gördüğünüz üzere çok çok ucuz. Hadi o indirime girmiş. Bu da sıfır doksan dört. Bir litre süt.
Yumurtaya bakalım isterseniz. Şöyle. Evet, iki yetmiş dokuz aslında yani hani değerlendirecek olursak en pahalı ürünlerden biri burada yumurta olabilir. Ki o da iki yetmiş dokuz avro. Daha bio yumurta var. O üç otuz dokuz. Gördüğünüz üzere. Bu arada ekranda hep yazsak mı acaba? Yani burada dokuz yüz on avro asgari ücret. Onu söyleyelim. Ve tabii ki de iş ekosisteminde çok az sayıda insan bu ücreti alıyor. Üst kata çıkıyorum. Yağ merak ettim. Yağ arıyorum. Bulamadım. Zeytinyağında özellikle acayip bir e, pahalılık olduğunu söylüyordu burada. Gözümüze görelim. Ha evet, buradaymış. Üst kattaymış. Bulduk yağları. Bakalım. Evet, gerçekten de buradaki en pahalı ürün. Kendileri üretmelerine rağmen hakikaten zeytinyağı ve ayçiçek yağı gibi gözüküyor. Mısır yağı iki kırk dokuz. Evet, mısır yağı hesaplı gibi. Ayçiçek yağı fiyatı bakıyorum size. Şu. Evet. sekiz otuz dokuz. Gerçekten de şu ana kadar baktığımız ürünler arasında hani en pahalısı ama asıl zeytinyağı. O da şu. Burada zeytinyağında ciddi bir artış var. Mesela bu tamamen e, organik yirmi üç altmış beş avro. Bunun da sebebi savaş tabii. Aslına bakarsanız zeytinin kendisinde de fiyat bakalım. Orada da iki elli beş, yani kilosu dört kırka denk geliyor. Tekrar hatırlatıyorum, dokuz yüz on avro burada asgari ücret. Hububat reyonu. Buralarda indirim de varmış zaten. Evet, un. Bir şey söyleyeceğim. Hububat gayet uygun gözüküyor arkadaşlar. sıfır doksan altı avro mesela börülce. bir altmış dokuz sarı mercimek. Fasulye sıfır seksen dokuz. Sırada ekmek var. Ekmeğe bakalım.
Bunlar donat. Bunlar donat. Şuna bakacağız. Evet. üç yüz elli gram ekmek sıfır altmış dokuz avro. Herkese merhaba. Evet, Selanik'te olduğumu söylemiştim zaten. Discount Market. Gördüğünüz üzere Selanik'te bir tur yaptık. Bu marketin içerisinde bitirdik. Siz karar verin. Yani rakamlar ortada. dokuz yüz on avro ee, Yunanistan'da asgari ücret ve bu bir norm ücret değil, asgari ücret. Yani gerçekten hani asgari ücretle e, çalışacak bir ekosistemdeki e, emekçi kardeşlerimizin aldığı ücret. Ama bizdeki gibi işte bankada çalışıyorsun, öğretmensin, sağlık personelisin, yine asgari ücret olsun. Öyle değil burası. Tahmin edeceğiniz üzere şöyle durumlar böyle.